Merhaba arkadaşlar, Bideşuvar kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Forza ile tekrardan karşınızdayım. Hemen hız kesmeden antrenmanımıza geçelim. En son <clears throat> etkinliğin son yarışında kalmıştık. Hemen şunu da yapalım. Ondan sonra yok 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 yok. Neyse, antrenman yapmayalım. <laughs> Yapmayalım antrenman, boşverin. O nasıl bir sürüştü lan? O nasıl bir sürüştü? Neyse. Devam edelim. Sarı Porsche'umuzla, sarı civcivimizle yarışımıza hız kesmeden başlayalım. Hemen muhteşem bir yarış yapalım. Yarışa git. 12. sıradan başla, sıkıntı yok. Bu yarışı da kazanıp etkinliği birinci tamamlamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden dayanamıyorum. Hemen yarışa atlıyorum. Honda pistinde. Her yerde de Honda reklamı var abi. Neyse. Kaç turluk? 4 turluk bir yarış. Çok uzun olacağını düşünmüyorum. Hemen hızlı bir şekilde alırız gibi hissediyorum bunu. Ya o bana çarptı. Ananın Allah Allah. Oğlum niye çarpıyorsunuz ya? Beyler onlar bana çarptı. Vallahi ceza verirsen gebertirim seni. Ben çarpmadım ha. Adam çarpıyor. Oğlum sen nasıl bir çakalsın lan? Şerefsiz it. Bu sefer ben çarptım. Yürü git lan. Yürü git. Ananın şeyi. Tamam, ananın şeyi. Hoca bu saygısızlık ama ha. Böyle bir şey yok yani. Oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Ananızınki ya. 13.lüğe kadar geriledik ya. Şerefsizlere bak. Hepsi bize çarpıyor. Ananın. Beklemedim. Böyle bir anasını yeter lan. Ebesinin şeyine gitti ya. Çekil çekil.
Ya neyse, şurada biraz yavaşlayalım da. Neyse. Yavaş geçelim. Geçtik, güzel. Şunu da geçelim. Ya oğlum. Birinciyle aramız açıldı ya. Birinciyle aramız çok açıldı ya. Yani bu turdan bunu bitirmem lazımdı yani. Dönüşlerde çok kötüyüm. Bu yarış gerçekten patates olacağım gibi duruyor. Allah'tan diğer yarışlarda etkinliği birinci tamamladım. Kurtarır yani. Yavaş yavaş. Çok güzel. Şurada yavaşla yavaşla yavaşla. Tamam. Çekilir misin birader? Çekilirsin. Ya çarpma işte. Allah'ın cezası ya. Şimdi ceza verecek. Zaten gerideyiz. Bir de ceza alacağız ya. Neyse düz yolda bari arayı kapatalım ya. Yoksa bu yarış bize patates olacak. Çok güzel. Çok güzel. Harikasın. Devam. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Olmaz, kırmızı olmaz. Biraz daha yavaşla. Tamam, güzel döndük. Güzel döndük. Burası olmadı, burası olmadı, burası olmadı, burası olmadı, burası olmadı. Burası olmadı. Allah Allah. Devam, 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 devam. 9. sırada bitirdik. Gerçekten rezil bir yarış çıkartıyoruz ya. Rezil bir yarışı. 8'de bitirmişiz. Rezil bir yarış çıkartıyoruz ya. Yani yazıklar olsun ya. Bizim kalitemize, bizim arabamızın kalitesine yakışmayan bir yarış çıkartıyoruz. Yarışı birinci bitirebilecek miyiz bakalım. Güzel. İşte biraz sağımız solumuz boşalınca rahatlaştık biraz sanki. Çekil çekil. Kökle gazı, kökle gazı, kökle gazı. Şuradan içeriden alırdım ama adam izin verme derken dıştan aldım, olmadı. İçten çıkıyordum derken içeride kaldım, çok güzel. Harika. Çok güzel döndüm, çok güzel döndüm. Biraz şuradan hafiften alalım. Hafiften alalım. Aldım, güzel. Hadi oğlum. Tam gaz ileri. Şimdi birazcık yavaşlayalım. Biraz çok sıkıntı yaşamadan. Birinci ile aramızda çok bir mesafe yok yani, haritada görüyorum önümde.
Seni geçtim oğlum burada. Altıncılığı aldım. Yavaş yavaş ileriye doğru gidiyoruz. Burada yavaşlamamız lazım. Güzel yavaşladım. Güzel. Biraz daha yavaşla. Çok güzelsin. Şu önümüzdekini almam lazım da. Çok dışarıda kaldım ya. İçeriden aldım geçtim, çok güzel. Bunu da dıştan alalım. Harika, bunu da geçtim. Birer birer geçiyorum rakiplerimi. Çok güzel. Burada çok fren basmadan, gazı kesmeden hızlı bir dönüş aldık. Burada da biraz zorlarsam onu. Güzel. Güzel güzel güzel. Kurtardık. Az önce biliyorsunuz burada sıkıntı yaşamıştım. Biraz zaman kaybetmiştim derken şimdi içeriden geçtik mi? Geçtik. Harika. Bir daha geçelim. Hadi. Çok güzel. İkinci sırada bitirdik. İkinci turu. Şimdi üçüncü turdayız. Önümüzdekini rahat geçerim ya artık. Yani yarışı birinci bitireceğime eminim yani. Artık eminim. Güzel. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Harikasın. Harika geçtim derken yapma. Olsun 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 olsun, güzel. Kurtardım mı kurtardım. Çok güzel kurtardım. Neyse hadi geçecektim de. Şimdi yoldan çıkmış cezası verir diye toprağa girmek istemedim derken çekil ya. Ya çekil ya. Aha. Sen bana. Ha, böyle alırım işte. Güzel geçtim, güzel geçtim. Harika geçtim. Birinciliği aldım. Tam gaz gidiyorum. Tam gaz gidiyorum. Yavaşla, biraz yavaşla. Biraz yavaşlasana Allah'ım yarabbim. Güzel. Harika. Harika. Burada arayı açtık işte. Çok güzel açtım. Arayı müthiş açtım derken yapma. Ya yapma kardeşim ya. Yapma ya. Çok güzel. Yavaşla yavaşla yavaşla, harikasın. Harikasın oğlum. Güzel döndüm. Güzel döndüm. Güzel döndüm. Güzel döndüm. Zafere doğru ilerliyorum. Biraz yavaşlamışız bu tur. Ama hiç sıkıntı yok.
Dümdüz yol. Ak git. O kadar da akma tabi de. Harika döndüm. Harika döndüm. Burada biraz dikkatli olmamız lazım. Biraz Z çiziyoruz burada. Ya yapma. Çıkma dışarıya. Tamam, okey. Okey. Kurtardık derken şimdi son tura doğru gidiyoruz. Son tura doğru gidiyoruz. Tam gaz bastık gidiyoruz. Harika gidiyoruz, harika. Harika gidiyoruz. Son last bir tur. Last bir tur ne? İngilizce özürlüsü. Last one tour. Güzel, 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 güzel. Çok güzelsin. Döndüm mü? Çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm. Harika. Yavaş yavaş yavaş. Çok zorlamadan. Çok zorlamadan. Çok zorlamadan. Müthiş geldim. Müthiş geldim. Yavaşlamam lazım biraz. Okey. Evet, bu tur biraz hızlandık. Bu tur biraz hızlandık. Çok güzel. Burada biraz yavaş kaldık ama sorun değil. Arkamızdakiyle mesafemiz bayağı bir var. Güzel gittim. Güzel gittim. Artık nereden bakarsak son bir dakika. Zafer için son bir dakika. Harika yükleniyoruz. Sıkıntısız yükleniyoruz. Son 45 saniye. Harikasın. Sen muhteşemsin. Yavaşla, yavaş, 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 yavaş. Burada son dakika bok etmeyelim her şeyi. Şurada ufak bir Z'miz var. O Z'yi de başarılı geçtiğimiz anda bu iş tamamdır.
Evet. Yarışın başından beri belki de en iyi geçişi yaptık oradan. Biraz yavaşlasak da hiç sıkıntısız geçtik. Zafere doğru gidiyoruz. Zafere doğru gidiyoruz. Son. Evet, bir saniyede hızlandık bu tur. Gayet iyi. Gayet başarılı. Birinci olarak turnuvayı tamamlıyoruz.
Great race.
Devam edelim. 28 puan, evet, 140 puanla etkinliği birinci sırada tamamladık. Etkinlik bitti diye biliyorum ben ama bitmedi mi acaba? 5'te 6 diyor çünkü. Hemen bir bakalım. Sonraki tümünü kabul et. Devam edelim. Performansımızı hemen bir geliştirelim. Hızlı yükseltme. Onaylayalım. Onayladık. Harika. Şimdi turnuvaya bakacağım. Yani son bir turnuva var galiba. Tam parkur mu? Neymiş bu? Neymiş bu? Mugello Circuit.
You can't win the race on your first lap, so settle into your race rhythm before you get aggressive and go after the lead.
Tamam, alacağım mı artık oyun? Ha, evet, son bir tur daha varmış arkadaşlar. Son bir etkinlik yarışı daha varmış. Ama tabii ki onu bir sonraki videoda yapacağız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.